Tayland'da ülkenin farklı bölgelerinde tatil kasabalarına düzenlenen ve dört kişinin ölümüne neden olan seri bombalı saldırılarla ilgili iki kişi gözaltına alındı. Tayland Dışişleri Bakanlığı saldırıların uluslararası terörizmle ilişkisinin olmadığını duyurdu. Polise göre ise geçen hafta sonu yapılan anayasa referandum sonuçlarından memnun olmayan grupların saldırıyla ilgisi olabilir. Tayland Polis Teşkilatı yöneticilerinden Chakthip Chaijinda, başkent Bangkok'ta düzenlediği basın toplantısında saldırıların düzenlendiği bölgelerin anayasa referandumundaki kabul oylarıyla dikkat çeken bölgeler olduğunu söyledi.
ในพื้นที่ที่ เกิดเหตุ ทั้งนั้น ทั้งหมดเจ็ด จังหวัดนั้น นอก หน่วยนะครับ ซึ่ง อาจจะ มี กลุ่มเห็นต่างบางกลุ่ม ซึ่งอาจจะ ทำให้ เป็นการ ดิส เครดิตนะครับ เป็นการ ทำลายความน่า เชื่อถือหรือ การท่อง เที่ยว ซึ่ง แต่ละจุด เนี่ย บางจุดเป็นจุดท่อง เที่ยว ด้วยอะไร หวังผลหลายอย่าง
Chaijinda, saldırganların referandum sonuçlarını kabul etmeyen silahlı gruplar olabileceğini, ülkenin istikrarsızlaşmasını, özellikle turistler arasında güvenlik kaygısı yaratarak turizme zarar vermeyi isteyebileceklerini belirtti. Ayrıca saldırılarla ilgili ön istihbarat aldıklarını ancak patlamaların nerede ve ne zaman olacağını tam olarak bilemediklerinden önlemlerinin yetersiz kaldığını söyledi. Tayland'da yedi Ağustos'ta askeri junta yönetiminin hazırladığı anayasa taslağının referandumda kabul edilmesinin ardından bugüne kadar yedi bölgede saldırı gerçekleşti.